Evet değerli can dostlar, Trabzon'un meydanındayız. Ortam güllük gülistanlık. Tabi şampiyonluğu bu sene aldılar soydaşlarımız. Evet. An itibariyle Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet A B D'ye karşı Trabzon işlerine akış yaptık. Evet. Tüm gönüldaşlarımızın akşamı güzel olsun. Yaşasın kutsal Türk devleti diyelim. Akış başladı. Evet, akşamın giriş saatlerindeyiz. Gece uzun olabilir. <laughs> Evet arkadaşlar. Namı değer Trabzon meydanında yansıyan kareler. An itibariyle vira bismillah dedik. Evet, akıyoruz baba caddelere. <laughs> Evet arkadaşlar. Tüm gönüldaşlarımızın akşamı güzel olsun. En derin saygı ve hürmetler. Her yer Trabzonspor'un flamalarıyla donatılmış. Tabi şampiyonluğu bu sene hak ettiler. Her zaman aynı kulüpler şampiyon olacak diye bir kaide yok. Biraz da başka takımlarımız şampiyonluğu tadını çıkarsınlar. Saygılar, hürmetler. Değerli can dostlar, Trabzon'a gelip de hamsi yemeden gitmek olmaz. Bu bağlamda Kutsal Türk Devleti'nde Karadeniz'in milli manevi başkenti olan Trabzon'dan yansıyan kareler arkadaşlar. Evet. Kuvayi Milliye ruhuyla bunları afiyetle götüreceğiz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Kutsal Türk Devleti'nde Trabzon'a gelip de hamsi tavayı yemeden gitmek caiz değildir. Geceniz güzel olsun can dostlar. Evet. Karadeniz'in milli yemeğidir arkadaşlar. Saygılar. Evet kıymetli gönüldaşlar. Karadeniz'in manevi başkenti Trabzon'dan yansıyan kareler. Milli ürün olan hamsi sonrası. İşte burası da arkadaşlar Trabzon'un bir anlamda nasıl İstanbul'un İstiklal Caddesi varsa burası da bir nevi Trabzon'un İstiklal Caddesi'dir. Evet, milli direniş an itibariyle devam ediyor. Akış devam ediyor. Yaşasın kutsal Türk Devleti diyerek yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet.
Milli direniş tam gaz devam edecek. Yelkenler fora vira bismillah. Evet, bir de bakalım dedik malikanelere. Trabzon'un Barlar Sokağı bir mekan var. Keşfe iniyoruz. Bu eminler ruhuyla. Evet arkadaşlar, akış devam ediyor. Evet kıymetli can dostlar, şirin bir mekandayız. Trabzon merkezde. Tam Anadolu bize uygun, otantik yapısına uygun. Demimizi balık sonrası atıyoruz arkadaşlar. Geceniz güzel olsun, keyfiniz bol, neşeniz daim olsun. Yaşasın kutsal Türk devleti diyerekten yayınımı burada kesiyorum. Saygılar, hürmetler.